Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi?
Nereye kadar sürdüreceksin bu oyunu?
Bırak kolumu.
Bana cevap ver önce. Senin ne işin vardı otelde? Hani Ankara'da bitecekti bu iş?
Bırak kolumu.
Merve. Niye bu adamla birliktesin ya sen hala? Diğerlerinden ne farkı var lan bunun?
Ya bitti. Bitti olmuyor. Git. Git Sahra'ya soralım.
Ne Sahra'sı lan? Ne diyorsun sen? Ben bunun için mi katlandım bunca şeye? Ulan beş altı aydır tanıdığım bir adam için mi satıyorsun beni?
Adam benim kocam.
Ne kocası lan? Ne kocası? Kızım sen hasta mısın? Manyak mısın lan sen? Ne kocası? Ne saçmalıyorsun sen? Bana bak, bana bak Merve. Hemen gidip şu an konuşacaksın herifle, tamam mı? Ayrıldığını söyleyeceksin, bitti diyeceksin bu.
Saçma.
Ya sen konuşursun ya ben konuşurum. Karar ver.
Lütfen bırak. Sonra oturacağız. Her şeyi anlatacağım sana lütfen.
Benimle konuşmayacaksın Merve. O herifle konuşacaksın, tamam mı? Ayrıldık artık, bitti diyeceksin.
Saçmalama.
Bak Merve, çok uzadı bu iş ha. Tamam mı?
Hayır.
Merve, sen korkuyor musun yoksa?
Ya.
Korkma, tamam. Ben her şeyi göze aldım. Gerekirse bütün suçu ben üstüme alırım, tamam mı?
Ya bırak, biri görecek.
Gel istersen el ele çıkalım şimdi karşısına. Ha? <laughs> Suratı nasıl olur bir hayal etsene. Hem konuşmana da gerek kalmaz. Merve nereye kadar saklayacaksın? Eninde sonunda ortaya çıkacak her şey.
Ne diyorsun? Dokun.
Şu gerçeği kabul et artık. Senin benden başka kimsen yok. Olamaz da.
Ya.
Biz birbirimize aitiz.
Hayır. Bırak artık ne olur gideyim. Bak bak. Canımı acıtıyorsun.
Asıl sen benim canımı acıtıyorsun. Bana ne yapıyorsun sen şu an, anlıyor musun?
Ben sana bir şey yapmadım. Ben sana bir söz vermedim.
Bu ne? Bu ne Merve? Bu ne? Sen almadın mı bunu? Ha, sen seçmedin mi ya bunu? Hani evlenecektik biz? Hani bütün bu işler bitince basıp kaçacaktık buradan ikimiz, ha?
Ya çocuktuk. Çocukken herkes hayal kurar.
Bu mu yani? Bu kadar mı bu ha?
Diğerleri gibi miyim ben de? O aldatıp gittiğin diğer adamlardan bir farkın yok mu benim ya?
Hayır. Sen benim çocukluk arkadaşımsın.
Ulan ne çocukluğu lan, ne diyorsun sen ya? Ulan, ulan insan, insan çocukluk arkadaşıyla sevişir mi? Nasıl bir çocukluk anlayışın varmış senin? Ne diyorsun sen?
Yok artık ne olur.
Merve, Merve hayır. Konuşacağız.
Bırak ne olursun bırak.
Dur. Sahra yaptı değil mi bunları? Ha? Sahra senin aklını karıştırdı değil mi? O bulandırdı senin kafanı değil mi? Ha?
Sahra'yla bir ilgisi yok. Çocukluk diyorum, nesini anlamıyorsun?
Ne çocuğu lan? Ne çocuğu? Ne oldu? Hakan'la tanışınca birdenbire büyüdün mü? Kızım senin kafan nerede? Bir sabah uyandığında beni sevmediğine mi karar verdin sen? Sen ne anlatıyorsun? Merve, bak o kapıdan çıkarsan, o kapıdan çıkarsan sana yemin ederim içeri girerim. Hakan'a her şeyi tek tek anlatırım. Yemin ederim yaparım.
Sus, sessiz ol, duyacaklar, sessiz ol artık.
Senin o çok güvendiğin Sahra var ya, o bayıldığın Sahra var ya, oyun oynuyor sana. Kaan'a falan aşık değil o. Yalan, numara hepsi, hepsi yalan. Senin güvenebileceğin tek kişi benim. Bunu anlasan iyi edersin artık. Tamam mı? Hani Hakan'dan başka kimse olmayacaktı onun hayatında. Ha? Kaan'a aşık mı şimdi? Yalan! Seni de beni de kandırıyor. Herkes yalan. Hepsi yalan.
Sahra'nın hiçbir suçu yok. O geldi. O beni çağırmaya çalıştı, ben istemedim. Ben Hakan'ın yanında kalmak istedim.
Ulan sen niye hala Sahra'yı koruyorsun bana ya? Niye?
Ya Sahra'yı korumuyorum, Hakan'ı seviyorum. Hakan'ı her şeyden çok seviyorum, herkesten çok seviyorum. Nesini anlamıyorsun? Yok. Biz diye bir şey yok. Hakan, Hakan olmasaydı da olmazdı, anla. Tamam mı? Senle ben diye bir şey yok. Asla da olmayacak.
Yarın on birde bana geleceksin. Görelim bakalım biz diye bir şey var mı yok mu?
Öyle bir şey olmayacak.
Sen bilirsin. Ya sen on birde bana gelirsin ya da ben giderim Hakan'a her şeyi anlatırım. Biliyorsun yaparım. Oturalım konuşalım diyordun değil mi? Tamam. Hadi oturalım konuşalım bakalım. Yarın on birde. Ben de.
Ben bir Merve'ye bakayım, siz keyfinize bakın.
Bundan yer misin hayatım?
Olur.
Nerede kaldın sen?
Bulamadım.
Ee, ne diyorsun kızım? Beğendin mi?
Benim fikrimin bir önemi yok.
Bence güzel kız. Sence?
Yani güzelse güzel, bizim konumuz bu değil şu anda. Merve ne oluyor? Gergin misin sen?
Yo. Neye gerileceğim? Hayır, bizim asıl konumuz neymiş onu merak ediyorum.
E, abim tabii ki. Çok hızlı gitmiyorlar mı sence de? Daha birbirlerini tanımıyorlar bile.
Hakan, biz de birbirimizi tanımıyorduk. Hayır, ben seni tanımasam abini kıskanıyorsun diyeceğim.
Merve saçmalama. Kaan'la benim durumum aynı mı? Ben seni tanıdığımda yatıştırıcı hap mı kullanıyordum? Sana da iyi geceler.
İyi geceler. Nereye?
Ömer'le konuşacağım. İşim var biraz. Uyu sen.
Güzelmiş. Güzel diyor bir de. Ben Hakan'ın yanında kalmak istedim.
Lan sen niye hala Sahra'yı koruyorsun bana ya? Niye?
Ya Sahra'yı korumuyorum, Hakan'ı seviyorum. Hakan'ı her şeyden çok seviyorum, herkesten çok seviyorum. Nesini anlamıyorsun? Yok, biz diye bir şey yok. Hakan, Hakan olmasaydı da olmazdı anla. Tamam mı? Senle ben diye bir şey yok. Asla da olmayacak.
Hayrola patron, beni mi özledin?
Ömer bak bir daha böyle bir gece yaşanmayacak tamam mı? O kız bir daha bu eve girmeyecek.
Vallahi ben elimden geleni yaptım patron, sen de gördün. Siz ne konuştunuz bahçede, ne diyor?
Ya güya Kaan'ın abim olduğunu bilmiyormuş. Neyse şimdi bunları bana ayrılıktan falan bahsetti. Ayrılacağım dedi de. Ben kıza çok güvenemedim. Şimdi saçma sapan bir şey yapar falan.
Ne gibi bir şey mesela?
Ya oğlum ne bileyim işte Merve'ye falan gider söylerse ben biterim. Sen konuş şununla uzak dursun bizden.
Olur, konuşurum tamam. Ama yani sen konuştuğun için gerek kalmayacak bence. Uzatacağını sanmıyorum.
Oğlum tamam biz emin olalım diyorum sana tamam mı? Gözün üstünde olsun. Neyse kapatıyorum şimdi ben. Konuşuruz yarın.
Tamam, görüşürüz.